Herkese selam. Bahar dizisinin ikinci bölüm analizi, Bahar'ın değişimi izleyicileri şaşkına çevirdi. Geçirdiği zorlu ameliyattan sonra hastaneden taburcu olup evine dönen Bahar'ı Nevra ve Timur büyük bir geçmiş olsun kutlamasıyla karşıladı. Fakat Bahar'ın bu kutlamada yaptığı konuşma Timur ve Nevra'yı tedirgin etti. Timur'la işim bitti benim, ben biraz Bahar'la ilgileneceğim diyen Bahar'ın değişimi herkesi şaşırttı. Bahar, Timur'a iç, içinde biriktirdiği her şeyi bir tokatla açık ederken Timur Bahar'ın bu ani dönüşümünü hastalık sonrası depresyona bağladı. Ev işlerinde elini eteğini çeken Bahar'ın kendisi için yaptığı yüklü alışveriş Timur'u çileden çıkardı. Bahar, Timur, Rengin üçgeninde geçmişin izleri ortaya çıktı. Hak ettiğim gibi yaşayacağım diyen Bahar, doktorluğa dönmeye karar verdi fakat kurs masrafları için destek istediği eşi Timur ona yüz çevirdi. Tüm engellere rağmen kursa kayıt olan, ev ahalisinden gizli gizli çalışan ve yüksek bir puanla sınavı kazanan Bahar, asistanlık için eşi Timur'un hastanesine başvurdu. Doktorluğa geri dönme kararının en büyük destekçisi ise Evren oldu. Mülakatta Cang'ın sadece yaralı bir hekim iyileştirilebilir, bir insan ne kadar yaralıysa o kadar şifalıdır sözleriyle jüriyi etkileyen Bahar, Rengin'in de evet oyuyla asistanlık için kabul edildi. Dizinin üçüncü bölümünde yayınlanan tanıtıma bakacak olursak sosyal medyada beğeni yağmuru yağarken Bahar'ın sizin karşınızda artık öyle ürkek, korkak Bahar yok sözleri her geçen gün ayakları yere daha sağlam basan bir karaktere dönüşeceğinin ipuçlarını da verdi. Bahar üçüncü bölümü yakında sizlerin karşısında olacak. Peki siz Bahar dizisini izlemeyi sevmeye başladınız mı? Dizi hakkındaki görüşleriniz neler, çok merak ediyoruz. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek okuyarak beğeneceğiz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.